Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Studios. Bugün sizinle birlikte Çakma Into the Pit oynayacağız. Yani FNAF Into the Pit. Bu ilk FNAF videom olacağım ama ben FNAF'ı biliyorum arkadaşlar. Şuraya. Gerçekten çok çakma. Bir dakika arkadaşlar, sesi kısıyorum. Çocuk çok yüksek sesliyiz. Lan. Hemen bir fon yaptık oğlum. Tak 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 tak. Babayla kim yarışıyor? Artık çıkış yok abi. Merhaba. Şöyle mi gidiyoruz? Şöyle mi gidiyoruz? Aa. Geliyor. Aa. Arkadaşlar, Ronaldo Messi, Ronaldo Messi'den daha iyi arkadaşlar. Ne alaka diye sormayın.